Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben... Ortaya karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın setten paylaştığı muhteşem kamera arkası görüntülerini ve en özel, en romantik paylaşımlarını sizlerle görüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam et.

I ain't going back I'm not falling I'll push all my chips and call all going